Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün muhteşem pozları geldi. Atagül hadsiz çekimleri için e, yoğun çalışıyor. İşte Atagül projesi için kamera karşısına geçince işte böyle olay pozlar verdi. Atagül'ün acayip havalı pozlarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.